Gaziosmanpaşa yenileniyor. İlçenin %40'ının yeniden inşa edileceği projeye başlandı.
Yurt binası.
Haliç'in eşsiz manzarasıyla Gaziosmanpaşa yenileniyor. Vi Haliç Gaziosmanpaşa Kentsel Dönüşüm Projesi'ne start verildi.
Ya Rabbi, bu projeyi halkımız için hayırlı ve mübarek eyle.
Törene Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki, İstanbul Valisi Vasip Şahin ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş da katıldı.
Çalışmaların sürecinde bizden önce başlatan biz kentsel dönüşümü tam da vatandaşlarımızın yaşadığı yerde hayatını sürdürmesi anlamında yerinde dönüşüm olarak özellikle ve ısrarla yapmaya çalışıyoruz. Kim sizlere buradan başka yerlere taşınacaksınız derse asla itibar etmeyin. Hedefimiz, amacımız, gayemiz sadece ve sadece kendi yaşadığı bölgede yeni bir yaşam ortamına kavuşması, yani yerinde dönüşümün sağlanmasıdır.
Yenilenmiş şehirler, medeniyet, yaşam kalitesi, yarınlarımızı yetiştireceğimiz evlatlarımızın yaşam alanlarını oluşturalım dedi. Biz de buna göre koyulduk.
Duanın ardından butona basıldı. İlçenin %40'ını yenileyecek proje başladı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir Gaziosmanpaşa kentsel dönüşüm kapsamında Gaziosmanpaşa artık yeni bir çehreye kavuşacak. İlk kazma bugün atıldı. Proje tamamlandığında sadece konut değil, 2500 kişilik camiden 200 kişilik yurda kadar birçok sosyal alanda inşa edilecek. 10.000 konutluk projede her şey düşünüldü. 65 derslikli okul, engelliler için rahat erişim, Prestij Bulvarı sayesinde rahat ulaşım. Proje kapsamında 24.500 metrekarelik yeşil alanla Türkiye'nin ilk çevre dostu konutları olacak. Projenin ise 2 yıl içinde bitmesi planlanıyor.